Hepinize merhabalar arkadaşlar. Rahat rahat rahat. Şişman. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim burada şişmanım var, tosunum var. Ve ee, falçatamız var. Bugün TikTok hayat hilelerini çekiyoruz. Ee, şimdi hayat hilemiz nasıl? Şimdi onu anlatıyorum size. Ee, şöyle bantlar yapıştırdık. Bu şekilde bir e, delik olana kadar. Sonra e, bununla deleceğiz. E, su donarak buraya boşalacakmış. Hiç patlamayacakmış. Hadi görelim. Şimdi tosunumuzu <laughs> şöyle alıp deliyorum. Arkadaşlar bakın, su donuk gibi. Görüyor musunuz? Ama aslında donuk değil. Arkadaşlar bu nasıl patlamadı ya? Ama kontrol edilmesi zor bir şey. Bu TikTok hayat hilesi tik. Yani doğru çalışıyor. Bir sonraki hayat hilesine geçelim. Arkadaşlar şimdi ikinci hilemizi anlatıyorum. TikTok hayat hilelerini çekmeye devam ediyoruz. Ee, lazım olanlar bir pipet, altın ayıcıklar ve bir tabak ve bir mikrodalga. Şimdi ilk olarak e, size nasıl olduğunu anlatayım. Bir yandan da ayıcıklarımı koyayım. Ayıcıkları mikrodalgada eriteceğiz. Sonra pipete e, bulandırıp üflediğimizde balon çıkacakmış güya. Şimdi biraz daha koyayım şunlardan. Birbirinden bir ayırayım. Şimdi ah, mikrodalgaya atıyorum ayıcıklarımı. Az daha koyayım şöyle. Az geldi gözüme. Göz kararı koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tabağımı yerleştirdim. Yaklaşık otuz saniyeye ayarlıyoruz. Şimdi bekleyeceğiz. Arkadaşlar süremiz doldu. Şimdi fırından çıkaracağım. Mis gibi jelibon koktu bu arada. Hop. Erimiş jelibonlarımız. Şöyle su gibi olmuş. Şimdi çok sabırsızlanıyorum. Acaba olacak mı çok merak ediyorum. Şimdi pipetimizi jelibona buluyoruz. Arkadaşlar balon oluyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar balonumuz şişti. Bir tadına bakayım. Oh, sıcak. Hmm. Çok güzel bir tadı var. Bu hayat hilemiz de doğruymuş. Arkadaşlar bu bildiğin yenilebilir slime oldu. Şuna bakın ya. <laughs> Ay elime bulaştı. Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir TikTok hayat hilesinde görüşmek üzere.